Herkese merhabalar. Bugün sizlerle YouTube'la ilgili yaşamış olduğum bir problemi anlatmaya çalışacağım. Böyle YouTube girmek istediğimde, tıkladığımda açılır gibi oluyor. Sonra buradaki video direkt oynuyor. Ve buradan çıkmak biraz uğraştırıyor bizi. Bununla ilgili çözüm önerileri olan varsa yazabilir. Ben de şimdi uğraşacağım. Yöntemini bulursam bu videoyla beraber ekleyip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah bulurum. Şimdi biraz uğraşalım. Bir de bu YouTube'u güncelleme, tekrar Play Store'ya girdim. Buradan bir güncelleme yapacağım. İnşallah faydası olur. Bu problem ortadan gider. Şimdi bunu hep beraber bir görelim. Öyle bir şey faydası olacak mı? Çünkü güncelleme var ama güncellememişiz. Ayarlardan yapılacak bir durum yok. Ayarları bayağı kurcaladım. Hatta birçok özelliği kapattım, ona rağmen o problem gitmedi. Bakalım YouTube'a güncellendikten sonra problemimiz çözülecek mi? İnşallah size de faydası olur. İlk önce buradan aç diyelim.
Enough.
Maalesef.
It wasn't enough, and not only that.
Tekrar şuradan tekrar bir daha girelim.
He's still here, still fragging.
Maalesef.
Yeah, but he's had to give up.
Sorunumuz çözülmedi. Ben yine biraz uğraşacağım ama bu videoyu da yükleyeceğim. Bu sorunu çözebilen varsa, yorumlar altına yazarsa bu sorunu yaşayan tüm arkadaşlara yardımcı olmuş olur.